Y K S'ye seksen sekiz gün kaldı. Ee, bugün üç dört beş T Y T ve A Y T'ye girdim aynı günde. Bir de e, birkaç gün öncesinde üç D'nin T Y T ve A Y T'sine girdim. Onların cevap anahtarı açıklandı, kontrol ettim işte. Ee, size de paylaşayım dedim. Aynı zamanda Ramazan'la ilgili de bazı tavsiyelerimi verebilirim. Ee, üç D T Y T benim şey yani full geçen seneyi de kapsayacak şekilde rekorum geldi. yüz yirmi geldi tamamen. Ee, yani hiç yanlışım yok. Full geldi. Açıkçası hiç beklemiyordum çünkü e, bir süredir yüz on beş üstü falan da hiç gelmemişti yani. Ondan dolayı e, yani şey baktım, Türkçe baktım kırk geldi. kırk zaten hani şimdiye kadar bu sene bir iki kere falan gelmişti. Az gelmişti. Sosyal full geldi. Sonra baktım matematik full geldi. Acaba fullledim mi diye düşündüm. Gerçekten fulllemişim. <laughs> E, ona işte üç D T Y T full geldi. yüz yirmi. Sonra A Y T'sine işte girdik. A Y T'si güzeldi bence. Gerçekten de güzel sorular vardı. T Y T'si bu arada bence Türkçesi e, ortalamaydı. Sosyali de yani ortaydı. Matematiği de yani genel olarak sınav ortaydı. Çok şey değildi. Zor değil. Geçen senenin T Y T'lerinden bence kesinlikle daha kolay. Mesela geçen sene gerçekten ciddi manada zor sorular vardı T Y T'de. üç D'nin. Yani mesela hatırlıyorum gerçekten de iki üç boşum falan kaldığı zaman seviniyordum geçen sene. Bu sene o kadar da zor değil üçte. Ee, ondan sonra işte A Y T'si girdim ama A Y T'si bence gerçekten kaliteli. Kes-, kesinlikle Özdebirler'den bence daha zordu. Özellikle mesela yani bazı sorular cidden uğraştırıcı. Şu iki soru mesela gerçekten uğraştırıcıydı. Ondan sonrasında bakıyorum şu soru da mesela güzeldi. Şu sorular güzeldi. Pardon, bu değil. Ee, aynen şu soru mesela, şu soru. Ee, bence yani bu integral soru belki ortalamaydı ama yani şu soru da güzeldi integralde. Güzel sorular gerçekten de vardı. A Y T'si bunun şey geldi. A Y T matematik. Full geldi. A Y T fenden de bir yanlışım var. Fizik full geldi. Kimyadan kolay bir yanlışım var. Bu soruda emin değilim. Bunu doğru yapmışım. Kimyadan ee, hangisi yanlış geldi? Bakıyorum şu, yani kolay bir soru yanlış geldi aslında. Biraz o anlık dalgınlığıma denk gelmiş. Denge sabiti artar dedim. Hani buraya doğru artıyor falan diye ama işte zaten denge sabiti sadece sıcaklıkla değişiyor. Anlık bir yanlışım geldi. Dikkatsizlikle. Ee, yani yetmiş sekiz yetmiş beş geldi. yüz yirmi yetmiş sekiz yetmiş beş geldi. Muhtemelen ilk üçe falan girerim diye tahmin ediyorum. En az en kötü ilk ona girerim gibi geliyor genelde. Sonra bugün e, arda arda işte üç dört beş T Y T ve A Y T'ye gel-, girdim. E, bu da yani yüz sekiz yetmiş beş geldi. Şey, bunda neden yüz sekiz yetmiş beş geldi, diğerine yüz yirmi geldi? Bence T Y T, yani bunun Türkçesinde zorlandım. Türkçesinde zorlandıktan sonrasında diğerlerini biraz etkilediğini düşünüyorum. Ee, çünkü bunun Türkçesinde o kadar zorlanmamıştım ama üç dört beşin Türkçesi bence daha zordu. Gerçekten de bence daha zordu. Yani kaliteliydi. Hatta sınava yakındım.
Ee, işte dört yanlış geldi benim bunun Türkçesi. Sosyalden bir yanlış geldi. Sosyal iyi geldi. Bir tane soru vardı. Çok bilmiyorum, biraz bence saçmaydı. Çok sevmedim yani soruyu. Şey sorusu vardı. İşte bu Ankara'nın başkent seçilmesi gibi. Bu yani işte onu ben kabul etmemiştim de o da varmış işte. Ee, bilmiyorum. Or çok şey sevmedim yani o soruyu. Matematikten iki yanlış geldi. Şu soru çok gıcık bir soruymuş. Hani şey ikinciden bire geçtiğini soruyormuş. Ben birden ikiye de yaptım. Bunu zaten çoğu kişi yanlış yapmıştır muhtemelen. Şu soru bu arada güzeldi. Ben bu soruyu beğendim. Ee, fiz, fenden de bir tane bu fizikten yanlışım var. Bunun daha bakmadım açıkçası. Neden e, Edirne olduğunu tam daha bilmiyorum. Ee, bir tane de bu soru çok kolay bir soru, yanlış yaptım. İşte şey demiş, molekül içeren demiş. Ben ama atom içerene göre düşündüm. Ondan sonrasında sadece bir işaretledim. Cevap iki üç çıktı zaten. Ee, yani hani şey direkt başta bir yanlışım var hani. Ee, öyle yüz sekiz yetmiş beş geldi. Yani yüz on iki buçuk falan da gelebilirmiş ama şey değil. Ee, yani yüz sekiz yetmiş beş geldi artık. Matematik, yani bunun A Y T'sinden nasıl geldi? A Y T'sinden bir yanlış var. A Y T matematiğinden. O da şey yani. Bence bunun A Y T'si, üç dört beşin A Y T'si bence gayet güzeldi. Yani üç D'ninki kadar iyiydi bence. Bilmiyorum. Ee, üç D'den belki bir tık daha kolay olabilir ama ben bence güzeldi. Yani ben bunda zorlandım gerçekten. Biraz şey aynı günde girmemin etkisi de olabilir ama e, ben bunda üç D kadar zorlandım açıkçası. Ee, yani şöyle <laughs> bu integral soruların falan hepsini doğru yaptım. Ama gittim şu açı sorusunu yanlış yaptım. <laughs> Yani gerçekten komik geldi. Yani gör- gördüm bunu mu yanlış yapmışım dedim. Gel şey yani burada ben y ile x'i <laughs> aradaki açılar olarak hesaplamışım ama şey normalde yani full almam lazım diye falan. Yani çok basit bir yanlış geldi. Öyle olması biraz komik oldu ama şey değil yani. Artık böyle <laughs> geldi. Bir dahakine dikkat edeceğim. Ben de bu üç dört beş normalde her zaman A Y T'de kırk beş dakika falan çok rahat artıyor en azından. Bunda o kadar artmadı. Ondan dolayı biraz da başım ağrımaya başlamıştı. Artık bu altıncı saate falan girmeye başladık yani. E, dedim ki yani şey yapmayacağım dedim. Çok bakmadım yani, dönemedim. İşte bu yanlış geldi. Biraz benim hatam. Ee, fizik yine full geldi. Kimya da full geldi. Biyolojiden iki yanlışım geldi fenden. Bir tanesi şu enzimler yardımıyla hücre içine madde girişini sağlaması demiş. Ben bunu endositoz diye yap, e, bitkiler endositoz, bitkiler endositoz yapmaz dedim. E, tam şeyini bilmiyorum daha. Yani ona bir bakacağım. Tam e, açıklamasını izlemedim daha. Bir tane de ne yanlışım vardı? İşaretlememişim. Şu yanlışım var. Burada yani iki niye almamışım bilmiyorum açıkçası. E, bunda da yetmiş, yetmiş yedi buçuk, yetmiş sekiz, yetmiş beş gelirmiş. yetmiş altı yirmi beş geldi. İyi geldi yine. Böyle yani açıkçası e, bayağı güzel oldu. Yani iyi bir <laughs> şey yani bu denemelere Biraz deneme haftası gibiydi. Yani güzel bir şekilde atlatmış oldum açıkçası. Ee, şimdi de işte zaten Ramazan'da açıkçası pek plan değişikliğim olacak mı? Aşırı olmayacak. Ee, sabahları erken kalkmak istiyordum. Ee, şey yapacağım. Onu daha cidden artık erken kalkmaya başladım. Çünkü ben açıkçası böyle saat on gibi falan başlıyorum çalışmaya. Hatta bazen on bile olmuyor. Ee, onu biraz şeye çekeceğim. sekize falan çekeceğim. Gerçekten de erken çekip erkenden başlayacağım. Ve hani çok geçe bırakmayacağım. Çünkü zaten program yetişmiyor. Geç başladığım zaman hem de biraz moral bozukluğu oluyor. Ee, ben bu arada şey yapıyorum. Size tavsiye edebilirim. Seviyorum yani en azından öyle yapmayı. Biraz hoşuma gidiyor. Kendimle rekabet içerisindeymişim gibi hissediyorum. Mesela atıyorum saat üç ise eğer en azından üç saat çalışmış olmam lazım gibi kendime şartlıyorum. İşte bunu ama şey e, yani tam saat üç iken üç saatten fazla çalışmak yine olabilecek bir şey. Ama mesela saat dokuz iken dokuz saati e, görmüş olmak o zaman çok güzel oluyor mesela. E, eğer mesela oruç falan tutuyorsunuz, belki saat dokuz iken dokuzu göremeyebilirsiniz çünkü iftardan falan, ama işte saat yediye kadar falan böyle mesela deneyebilirsiniz. yedi iken yedi saat çalışmış olursunuz. Hatta daha fazla koymuş olursunuz, yani çalışmış olursunuz. E, üzerine koyarsınız yani. Ondan e, yani deneyebilirsiniz. Zaten seksen sekiz gün kaldı dediğim gibi videonun başında. E, çalışırız. E, şey yani az kaldı. Ben de zaten şey yapacağım. Asla bir reva- rehavete kapılamam yani. Zaten yani buraya kadar gelmişiz. T Y T'yi, A Y T'yi falan artık full'e yakın yapmak istiyorum. Bu arada Ramazan'da oruç tutacakları için bence şey yapabilirler. Hani gececi olmak yerine ee, sahurdan sonrasında uyumayıp ondan sonrasında sabahçı bir şekilde çalışırlarsa eğer bence daha verimli olur. Ama bu yani kişiden kişiye göre de değişiyor. Eğer ben e, yani oruç tutacağım zamanlar mesela öyle yaparım mesela. Çünkü gececi olunca biraz üzerinize yorgunluk çöküyor ve artık hani e, ben o kadar verimli alamadım. Bir ara ben de gececiydim. Hatta bir ara sabahlıyordum. Videolarım da var hatta. Ama sonra baktım sabahçı olduğum zaman benim için de daha karlı oluyor. Hem de zaten sınava da mantıken yani şeyde gireceğiz. on on beşte gireceğiz. Ee, ondan sabah çalışmak bence sizin yani sınava da hazırlar. Ben açıkçası e, sınava da az kaldığından dolayı gececi olmak yerine sabahçıya biraz dönmenizi tavsiye ediyorum. Ama bu tabii ki de size kalmış bir şey. Ee, onun dışında zaten yani çalışmalara devam edeceğiz. Ee, diyelim ki oruç tutuyorum diye yoruluyorsanız işte ona göre bir planlama yaparsınız. Birazcık da mesela atıyorum iftardan sonrasında ders çalışmaya ayırırsınız. Bunu biraz kendinize göre şekillendirirsiniz. Zaten az kaldı aşağı yukarı. Ee, kesinlikle pes etmeye gerek yok ya da işte olmayacak diye düşünmeye gerek yok. Ee, eksikleriniz nelermiş onlara bakacaksınız. Belki de işte T Y T kampı yapacaksınız, hala yapabilirsiniz bence. Ama özellikle e, A Y T'yi bence asılın. Hani kesinlikle A Y T'nin üzerine düşerseniz eğer bu sizi kurtarır. Çünkü e, yani diyelim ki şu an bu saatten sonrasında on net A Y T artırmanızla, A Y T net artırmanızla otuz net T Y T net artırmanız aşağı yukarı aynı şeye denk geliyor. Ondan dolayı kesinlikle otuz nete göre on net A Y T artırmak çok daha kolay. Çünkü zaten A Y T hemen meyvesini alabileceğiniz bir yer.
Ondan dolayı ben A Y T çalışmanızı tavsiye ediyorum. Mesela diyelim ki günde on saat çalışacağım diyorsanız, e, bu arada artık sekiz on saatleri falan da görmeniz sizin için çok bence güzel olur. Yani tavsiye ediyorum, bence öyle yapın. Ben en azından öyle yapacağım. sekiz on saatlere göreceğim yani umarım. Ee, eğer on saat çalışıyorsanız dediğim gibi bunu en azından altı saati A Y T olsa bence güzel olur. Çünkü ki şöyle bir şey de var. Zaten bu saatten sonrasında e, seksen sekiz gün var dediğim gibi. on saat çalışsanız sekiz yüz seksen saat ediyor. sekiz yüz seksen saat, hadi e, yani üç gün saymayın, sekiz yüz elli saat, sekiz yüz saat olsun. sekiz yüz saat çalışmanız demek zaten e, bayağı bir şey eksiğinizi kapatmanız demek. sekiz yüz saatle mesela full A Y T'yi baştan sona bitirirsiniz. Üzerine yani tekrarlarınızı yaparsınız. Bütün eksiklerinizi kapatırsınız. Bu, e, bunun üzerine T Y T de koyarsınız yani. E, sadece bunu verimli çalışacaksınız. on saat dedim diye zaten e, yani boş bir şekilde geçirmeye de gerek yok. Soru sayısına da bakmaya bence gerek yok. Aslında yani saat deyince de masanın başına oturup eğer vakit geçiriyorsanız saate de bakmayın. Sadece verimli çalışıyor musunuz buna bakın. Biraz aslında kendi full veriminizi e, koymaya çalışın. Ondan sonra e, yani zaten az kalmış. Kimse de yani mezuna kalacağım falan diye düşünmemeli bence. Bunu zaten her videonun neredeyse söylüyorum çünkü hani bu ümitsizlik sizi daha da kötüye götürür, daha da aşağıya çeker ve sürekli bu sizi yani hırpalar açıkçası. Bu stres aynı zamanda kaygıya dönüşür. Yani gerek yok kesinlikle. Ee, sadece birazcık da rahat olmak lazım. Ondan sonrasında yanlışlarınıza bakacaksınız. Analizlerinizi yapacaksınız. Ondan sonra ceza testlerini çözeceksiniz. Sonra devam edeceksiniz. Yine aynılarını yapacaksınız. Yine aynılarını yapacaksınız. Konu tekrarlarını kesinlikle yapmanızı tavsiye edebilirim bu arada. Eğer diyelim ki yorgun hissedersiniz kendinizi, bence P D F'leri okuyun. Bu M E B kitabından P D F'leri okuyun. Ya da eğer zaten varsa kitaplardan direkt açın okuyun. Eğer on birinci sınıf kitabınız hala yanınızda duruyorsa açın on birinci sınıf kitabını ve altını çizerek okuyun. Özellikle biyolojide mesela böyle yapabilirsiniz. Ben fizikte modern fizik için yapmaya başladım. Biyolojide yapıyorum. Kimya için yapmıyorum çünkü kimyada yani belli başlı sorular var. Onların yani onların için de açıkçası okuma yapmıyorum. Ama organikte okuma yapıyorum. Organikte kesinlikle okuma tavsiye ediyorum. Ee, Aydın yayınlarından yapıyorum organiği bu arada. M E B kitabında yapmıyorum. Ama fizik ve biyoloji M E B kitabında yapıyorum. Altını çiziyorum. Biyolojide zaten gördük, e, şey üçte de mesela kesin şey yapmış. Direkt kitapta yazanlara e, sormuş. Bir tane asitli koa sorusu vardı. Direkt kitapta yazıyor. Sırasıyla hatta vermiş. Ondan sonra e, üç dört beşte de o tarz bir soru vardı. Yani direkt kitapta altın çizilmiş bir yerden e, ben yani öncesinde okumuştum. Sonrasında baktım sınav çekmiş. Rahat bir şekilde yaptım. Muhtemelen M E B'de de yani M E B derken Ö S Y M de böyle soracak. Yani e, kitapta olmayan bir şey sormayacak. Ondan dolayı kitap bizim için en iyi kaynak, böyle diyebilirim. E, moral bozmaya zaten kesinlikle gerek yok. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar. Görüşürüz.